Değerli izleyicilerimiz, izleyicilerimizin isteği üzerine 5 ve 6 nolu tatamiye geldik.
Yenge belki diyor ki sana git diyor belki.
Şu anda 5 nolu tatami'de 2013 doğumlu bayan kata üçüncülük maçı var.
Bak şimdi kahve yapar.
Bakalım birlikte izleyelim. Evet.
O zaman başkanla konuşma.
Bakalım. Evet. Üçüncülük maçı.
Çünkü biz seni yazdık. İsim değiştirmemiz lazım. Biz seni yazdık, haberin olsun. Başkan derse çıkartıyoruz. Demezse hayatta çıkartmıyoruz.
Yok abi, tamam.
Ha sen yaz, yap.
Abi bana bir tane
Evet. Birlikte izliyoruz şu anda biz.
Ne getir?
Allah getir.
Nasıl? Şunu bir yer veriyorsun.
Yok ben.
Başkandan isteyeceğim.
Varsa getir.
Var mı sizin?
Yemek olur mu?
Bir şey ya.
Ödül şu an.
Bir şey benim takım değil ki.
Ya vardır belki.
Ha yok. Olsa hemen vereyim. Ödüncü bırak hemen vereyim. Özel üstü hemen vereyim.
2013
Bir şey diyeceğim. Niye?
bakalım. Üçüncülük maçı kime gidecek?
Var ya var.
Evet.
Tamam tamam onu ben onu.
Ne yapıyorsun? Sağlığın nasıl şimdi?
Arkadaşlar. Seni seviyorum.
Ben daha çok. Mustafa. Eda. Mustafa. Gel. Vay vay vay. Hareketlere bak.
Bakalım. Evet. Şadiye Ayça Ataş Antalya.
Abi.
İmpi katasıyla başladı.
İyi diyor ha. Vallahi iyi diyor.
Bakalım üçüncülük finali kimin olacak? Şadiye Ayça Ataş Antalya impi katasını çizdi.
Evet, şu anda puanı orta hakem verecek. Koşo. Evet. Neresi? Antalya Hilal Gürsoy.
Karnındaki yüz var ya. Yok,
Abi taksi 80 lira. Otobüsü oradan kalkıyorum şuraya geliyorum. Ekmek mi abi? 30 lira abi. 80 lira ne ya? Niye vereyim abi ya?
Neyle geldi?
He?
Neyle geldi?
Otobüse geldim abi. Yok onu değil mi?
Hocam oradayım ben.
Otelden buraya ya.
Ha.
Geleyim mi?
İzlemiş oldunuz 2013 bayan üçüncülük finali. 5 nolu'da da 2011 iki tur başladı. Bunu da biraz sonra izleyeceğim bu katadan sonra. Şimdi onların da finalleri. Evet, onların da finalleri var. 2012 yazmış oldunuz. Bakalım burayı kim kazanacak? Evet, Uşak bölgesi 2012 4 nolu tatami'de başladı. Bakalım, bakalım. Evet, evet, birlikte izliyoruz. Evet. Şeyde Ayça Ataş 22.42 Antalyalı sporcu 3.
Mustafa Kerem Ergin Mersin, Emre Furkan Urfa, Kahramanmaraş.
oldu. Bakalım. Galiba orada bir yanlış şey oldu ondan dolayı.
7 nolu tatami son çağrı.
Şimdi bakalım burada ne demiş izleyicimiz. Evet, 2010 erkekler bitmedi.
Hocamızdan Selin'in tatamisini öğrenebilir misiniz? Oraya hemen geçerim. 2011 bayan, bakalım bir bayan var mı kata devam eden? Evet. Bu da karşı gruptan gelen üçüncülük. Evet. Minik bayan, izleyelim bakalım. Şimdi iki gruptan gelen olduğu için karşıdan gelen bir maç yapıyor. Üçüncülük ilk üçü belirlemek için. Diğer gruptan gelen yine ilk üçü belirlemek için katalarını çiziyorlar. Selin Irmak, evet Kastamonu. Selin Irmak, Selin Irmak. Duyarsam tabii ki. Şu anda bay katalar var bütün tatamilerde değerli izleyicimiz. Sadece bayan görmüş olduğunuz üçüncülük maçı var. Minikler, minik bayan. Bakalım kim daha yüksek puan alacak. Evet. Aka çizdi. Şimdi Aun'u bekliyoruz.
Hasan Dönmez Ankara. 3 nolu tatami son çağrı.
Meryem Öztekin İstanbul.
Hasan Dönmez Ankara.
Evet, Meryem Öztekin İstanbul.
3 nolu tatami son çağrı.
Minik bayan
Hasan Dönmez Ankara. 3 nolu tatami son çağrı.
üçüncülük finali.
Türk karatesinin gelecek yıldızları sporcularımız. Evet, karar verecek hakemimize bakalım. Şimdi bakalım kim? Evet, geliyor. Evet, bakalım Hava hocamız geliyor. Evet, Antay <clears throat> galip ilan edecek şimdi. Bakalım. Evet, bakalım. Hakan mı, Aon mu? Evet. 22 82 22 28. İkisini de tebrik ederim sporcular. Hakikaten güzel geleceğin yıldızları bunlar bizim. Evet. Selin Irmak. Selin Irmak. Bakıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 8 tatamide bayan yok. Bayan kata yok. Bakalım. 2011 doğumlu. Evet. Şimdi tekrar geçelim buraya bakalım.
Ses.
Evet. Şimdi final maçı izliyoruz.
2012 doğumlu erkekler kontrol tartısı birazdan kapanacaktır.
Bakalım. Değerli izleyicilerimiz, size nefis bir kata 2013'leri izletelim.
Tartıya girmeyen sporcular tartı odasına lütfen.
İki sporcuyu da tebrik ederim. Hakikaten buraya kadar çıktılar. Evet, bakalım 2013 doğumlu bayan minikler final maçını izliyoruz.
Evet. Finale hoş geldiniz diyelim. Vallahi Selin Irmak yazısı duruyor kadrajda ama bakacağım yani. Daha bayanlar yok. Sadece burası var. Zeynep Naz Kahvecigil Afyonkarahisar. İzlemiş olduğunuz maç final maçı.
Ali Ekber Şekertekin İstanbul. Ali Ekber Şekertekin İstanbul. Bir nolu tatami. Ali Ekber Şekertekin.
Çatan Yara Kuşanko. Şitoryu stilinin güzel katalarından birisi. Evet, Zeynep katasının, Zeynep Naz katayı bitirdi. Afyonkarahisar. Bakalım. Bakalım. Evet bakalım. Azra Meliha Dargın bakalım. İstanbul Kanguday, evet.
Onları en son edersin.
Final maçını izliyorsunuz Türk Karate TV ayrıcalığıyla. Bir zamanlar mecburi kataydı bu. Kangu'da.
Kaçı kaçırırsın?
Evet. Evet, bakalım nasıl değerlendirecek değerli hakemlerimiz. Evet, bakalım görüyorsunuz hakemlerimiz de burada. Elektronik ortamda puanlar veriliyor. Hemen buraya dönelim. Evet. Evet, bakalım puanı verecek hakemimiz de geliyor. Puan verecek, pardon, galip ilan edecek. Bakalım 2013 Türkiye şampiyonu, 2013 Türkiye şampiyonu. Evet. Evet, İstanbul Azra Melih A. Targın, evet, İstanbul 22.68, Afyonkarahisar 21.96 aldı. Tebrik ederiz sporcuların hepsinde. Evet. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Selin Irmak'a sormaya gidiyorum. Bu kadar bizi buradan takip ediyorsun. Teşekkür ederiz öncelikle. Soracağım hemen. Tekrar canlı yayına geçeceğim biraz sonra.